Her şey yirmi iki sene evvel bu okulda başladı.
Sevgili Necla öğretmenim.
Sevgili Necla hocam.
Sevgili öğretmenim.
Hatırlar mısınız öğretmenim? Müfettiş geldiğinde üçlü çıkarma yaptığım için ne kadar kızmıştınız. Şimdi dört işlemi bir arada yapabiliyorum.
Bir veli toplantısında babama bu çocuğu sanayiye yazdım demiştiniz hocam. İşte yazdırdım.
Bazen düşünüyorum da o günler güzeldi ya.
Çok güzel günlerdi ya.
Cidden ya.
Yıllar sonra bu kadar insan bir araya gelip bir şeyler yapabiliyorsa bu sizin kurduğunuz güçlü bağlar sayesindedir hocam.
Azminizle ve hayata karşı dik duruşunuzla bize her zaman ışık olduğunuz için.
Dersin zorluğundan ziyade hayatın kolaylıklarını öğrettiğiniz için.
Eğitimi kitaptan değil, gönülden verdiğiniz için.
Önemli olanın hangi işi yaptığın değil, yaptığın işten tat almak olduğunu aşıladığın için.
Bize emeklemeyi değil, koşmayı öğrettiğin için.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Necla öğretmenim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyoruz Necla hocam.
Size minnettarız hocam.
İyi ki varsınız.
İyi ki size ve bu sınıfa denk gelmişim.
Teşekkürler öğretmenim.
Sizi çok seviyorum.
Meslek seçimimde bana örnek ve yardımcı olduğunuz için size minnettarım. Sizden aldığım ışıkla kendi öğrencilerime ışık tutuyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimiz tüm Sinema Pink'lerde ücretsiz misafirimizdir.